Selam millet. Gördüğünüz gibi rs200'le beraberim. Eski motorumu geri aldım. Demek çok isterdim ama bu benim eski motorum değil. <laughs> Başka bir tane kullanıcıdan, bir arkadaşımızdan bulduk. Tekirdağ'dayım. Şimdi motorun granaj seslerini nasıl çözebileceğimizi anlatacağım. Biliyorsunuz şimdi motorda yaklaşık 5000 devirde, yani şuraya geldiğinde 5000 devirlere geldiğinde bir granaj sesi geliyor. Bu sesi nasıl çözebileceğinizi anlatacağım şimdi tek tek. Çok detaylı bir şekilde motoru kapatıyoruz. Şimdi bu sesin nedeni, ilk olarak temel nedeni şurada gördüğünüz şu gösterge paneli diye geçiyor bu. Bu panelin titremesinden kaynaklı mükemmel bir ses yapıyor. Bunu komple söküp arkasına çift taraflı bant attığımızda ses büyük bir kısımda çözülmüş oluyor. Ama bu tamamen şey değil. Sorunu tamamen çözen bir şey değil. Onun dışında ses çıkaran farklı şeyler. Şu gördüğünüz üçgen yandaki işte bu dekoratif kapak diye geçiyor. Bu şu gördüğünüz gibi bakın bak şöyle oynuyor. Bunun arkasında 3 tane vidası var. Vidaları söküp araya yine çift taraflı bant. Daha sonrasında vidaları sıktığınızda sesi yine tamamen işte kesmiş gibi olmuştu bende. Daha sonrasında farklı sesler çıkmıştı. Birini çözerken başka bir yerden çıkıyor hep. Bunları sağ ve sol olarak yaptıktan sonra şu yan taraflardan kontrol edin. Bunlarda da boşluk olabiliyor şu yandaki panellerde. Bunları da kontrol ettikten sonra ses hala devam ediyorsa ve kafanın iç tarafından geliyorsa, şimdi bunu şey yapamayacağım. Buradan gösteremeyeceğim ama anlatabilirim. Şurada gördüğünüz altta vidaları var buranın. Bunun altında bir saç var. Bu saç şeye değiyor. Bu farların kendi haznesi var. O hazneye değiyor ve titreşimden oradan ses getiriyor. Genel olarak en büyük sesi getiren bu iç taraftaki o granaj sacının fara ve alt tarafına sürtünmesinden, sallanmasından kaynaklı bir ses. Ben onu zip tie ya da halk arasında cırt diye geçen şeyle gerdirip yapmıştım. Bu şekilde gerdirdikten sonra sesleri tamamen kesmiş olabilirsiniz. Benim yaşadığım tüm sorunlar bunlardı. Eğer sesi hala kesemezseniz o zaman yapmanız gereken şey, motorun zaten biliyorsunuz granajları nasıl sökülüyor komple. Granajları sökün. Söktükten sonra motoru çalıştırın. Çalıştırdığınızda granaj sesi tamamen kesilmiş olacaktır. Eğer kesilmemişse sesin nereden geldiğini bulmaya çalışın. Onu bulup çözün. Çözdükten sonra diğer granajları yavaş yavaş takın. Mesela yan granajları takıp çalıştırın. Gazı verin. Ses geliyor mu? Ses yoksa devam edin. Bir sonraki aşamada ses geliyorsa yeni taktığınız parçadan kaynaklı büyük ihtimalle. Bu şekilde adım adım ilerleyerek granaj sesinin nereden geldiğini bulup onu çözebiliyorsunuz.
Çok uzun zaman oldu <laughs> RS200'e binmeyeli. O kadar çok özlemişim ki motoru. Şimdi bundan sonra ufak bir dolaşma yapacağım ben RS200'de. Çalıştıralım motorumuzu. Granaj sesi videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. <laughs> Ben RS200'ümüzde biraz yalnız kalmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.